Hükümet sistemine geçildiği günden bu yana da tek bir imzayla bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık. Görevden alınan bakanlar oldu. Acele kamulaştırmalar hız kesmedi. Şimdi bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan kararnameye göre Cumhurbaşkanı'nın atama yetkisi genişletilmiş oldu. Haber Sözcü'de, yazılı basında da yer aldı. Üst kademe kamu yöneticilerine atama usulü değiştirildi. Erdoğan'a yeni yetkiler verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan seksen bir il emniyet müdürünü, TÜİK başkan yardımcılarını, vali yardımcılarını ve kaymakamları belirleme yetkisini de uhdesine almış oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan imzaladı, resmi gazetede yayımlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atama yetkileri genişletildi.
İmzalamış bulunuyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzası üst kademe kamu yöneticileriyle kamu kurum ve kuruluşlarında atama usullerine dair değişiklikler getirdi. Bu değişiklikle üst düzey kamu yöneticilerinin atanma süreçlerinde Cumhurbaşkanlığı makamının etkisi arttı.
Benim adım Tayyip, soyadım da Erdoğan.
Son dönemde valiler, emniyet müdürlükleri ve üniversite rektörlüklerindeki atamalar da dikkat çekerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son imzasıyla bazı kadro, pozisyon ve görevlere Cumhurbaşkanı kararıyla atama yapılacak.
Biz attığımız her adımı tartarak içeri katarız.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildiği günden bu yana bir imzayla bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi, görevden alınan bakanlar, acele kamulaştırmalar hız kesmedi. Cumhurbaşkanının kendi yetkilerini arttırdığı imzayla önümüzdeki dönemde de pek çok atamalar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararı doğrultusunda alınacak.